Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Bu akşam sizi fazla tutmayacağım ama Instagram'da deşifre ettiğimiz bu yayınla ilgili çok fazla mesaj attım. Bunu açıklığa kavuşturacağız. Instagram'ı olmayanlar için de ben bugün tane tane anlatacağım size. Aslında 809. bölümde, yani Fatma'nın Didem Arslan Yılmaz'a katıldığı ilk bölümde söylediği birçok şey var. Ben bölümü tamamladım, notlarımı aldım ama sizinle daha anlaşılır olması için parça parça paylaşıyorum. Açıkçası ilk 809. bölümden yaptığımız ilk bölümde, yani birinci bölümde Fatma'nın yine ağzından ilk gün çıkardığı onun bebeği gibi bir söylem daha vardı. Bunu da tartışmıştık. Şimdi bu çok daha tartışılır bir konu. Evet, gördüğünüz üzere ilk bölüm çok önemli dedik hep. Gerçekten önemli. Burada suçun direkt kendine ait olduğunu belirten söylemleri var Fatma'nın. Ve ben bunu deşifre ettim. Instagram'dan da paylaştım. Hatta Instagram'da da açıkça sizler için bir konuşma yaptım. Eğer dinlerseniz daha net anlayacağınıza eminim ama dinlemeyenler ve Instagram'ı olmayanlar için de ben tane tane anlatacağım. Şimdi Fatma diyor ki, evlendirdim dedim ben. Bakın her cümlesinin başında kendim, dedim, ben var. Yani Mustafa bu hikayenin içindeki yan karakter. Aslında başrol kesinlikle Fatma. Yayına ilk çıktığında da bu şekilde anlatıyor. Yani ilk ağızdan anlatıyor hikayeyi. Kendisi yapmış gibi anlatıyor hikayeyi. Daha sonrasında Mustafa'yla restleşirken olayı tamamen iğrenç bir şekilde babasının yaptığına getiriyor. Ama ilk gün söylediklerinden aslında çok tuhaf bir şey anlaşılıyor. Şimdi diyor ki evlendirdim dedim ben herkese diyor. Jandarmaya ilkin hani söyledik ilk gün gitmedik ya diyor. Beni suçlayacaklar diye, kendimi suçlayacaklar diye korkumdan da bir daha gidemedim sonradan diyor. Şimdi suçtan neden korkuyor ki Fatma? Fatma niye korksun ki?
Fatma niye korksun ki suçtan? Şimdi Fatma babasının tecavüzünden hamile kalan kızının kaybından, hapis yatmaktan neden korkmuş? Çok uzun bir cümle oldu ama bence çok açıklayıcı. Fatma babasının tecavüzünden hamile kalmış kızının kaybından, hapis yatmaktan neden korkmuş? Şimdi geldiğimiz noktada ilk günle kıyasladığımızda ortalık yangın yeri. Fatma, Şükür Türkan'ın hamile kalabileceği herhangi bir ortamı, arkadaş ortamı veya kendisine zarar verebilecek bir yabancının olmadığını ısrarla altını çizerek söylüyor. Her ne kadar ağzından birkaç kelime kaçırmış olsa da şimdi geldiğimiz noktada bunu ısrarla söylüyor. Yani bize kimi işaret ediyor? Mustafa'yı işaret ediyor. İlk gün geldiğinde ne söylemişti? İlk gün geldiğinde hapse girmekten çok korkuyorum. Kızımın kaybıyla ilgili beni hapse atacaklar demişti. Ben söyledim konuya komşuya, kızım evlendi de gitti dedim demişti. Şimdi buradaki gerçekten tuhaflıklar şöyle başlıyor. Bu kızla ilgili Fatma'nın hiçbir günahı, suçu, bilgisi ve yetkisi yoksa, tamamen kendisi de 34 yaşında olmasına rağmen ben de küçüktüm diyor ama 34 yaş bana göre küçük bir yaş değil. Hele köyde yaşayan bir kadın için 34 yaş hiç küçük bir yaş değil. Hani şehirde yaşıyorsun, üniversite okuyorsundur falan filan, hala annenin himayesindesindir, ailenin harçlığıyla geçiniyorsundur, küçüksündür ama Fatma zaten evlenmiş, barklanmış, köyde yaşayan 34 yaşında bir kadın. Onun kendisini küçük olarak tarif etmesinin tek sebebi sıkıştığında kendisini acındırıyor olması. Şimdi bu hikayede amacımız Mustafa'yı aklamak, paklamak değil ama Fatma ilk çıktığında bütün suçu kendi üzerine alıyor. Yani burada bireysel bir suçtan bahsediyor. Mustafa'yı ekarte ediyor ve Mustafa'yı bu olayın içine dahil etmiyor. Söylemlerini siz de bu şekilde dinlerseniz 809. bölümde gerçekten olayların akışını Fatma'nın belirlediğini, suyun yönüne Fatma'nın yön verdiğini anlayacaksınız. Çünkü Fatma diyor ki jandarmadan çok korktum, gidemedim, hapse girmekten çok korktum, söyleyemedim. Onun için konuya komşuya kaçtı dedim. Peki neden taşındınız? Gelmeyeceğinden emindim. Gelmeyeceğinden emindim diyor. Neden taşındınız dediğinde. Gelmeyeceğinden emindim. Şimdi buradaki bütün söylemler kişisel kendi söylemleri. Beraber yaptık, emindik, gittik, geldik gibi konuşmuyor. Her şeyde kendisini ortaya atıyor. Aslında ilk yayın bu yüzden çok kıymetli. Şimdi gelelim Mustafa'nın bu olayın içerisindeki dahline. Mustafa şu an geldiğimiz noktada direkt kızının cinayetinden sorumlu tutuluyor.
Hatta neredeyse Fatma püripak ediliyor. Fakat Fatma ilk çıktığında kesinlikle olayı tek başına yapmış gibi ya da kendi sorumlu olmuş gibi ağlayarak anlatıyor ve suçluluk duygusunu yüzünden görebilirsiniz. Peki Mustafa'ya konu nasıl geliyor? Mustafa'ya konu, Mustafa yayına bağlanıp Fatma'ya rest çektikten sonra geliyor. Oysa ki eğer Mustafa'nın ilk röportajında sakladıkları, yayınlamadıkları, sonra 5 ay sonra yayınladıkları röportajında Mustafa Fatma'ya eve dön çağrısı yapıyor. Ve iyi ki böyle bir taktik geliştirmişler. Bak bu konuda kendilerini tebrik ederim Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme ekibini. Bu röportajı yayınlamıyorlar. Eğer bu röportaj Büşra tarafından, Büşra Seyis tarafından yapılan bu röportaj yayınlanmış olsa, ilk gün Mustafa'nın evinde yaptığı Fatma evine dön çağrısı yayınlanmış olsa biz bu konunun bu şekilde dallanıp budaklandığını görmeyecektik. Bütün iğrençlikleri duymayacaktık. Çünkü Fatma Mustafa'nın bu çağrısına uyup ayakları sırtına vura vura koşarak gidecekti. İyi ki ekip bize bu röportajı izletmedi. İyi ki ekip bu röportajı Fatma'ya izletmedi ki Fatma oturduğu yerde oturdu. Siz o röportajı hatırlıyor musunuz? Mustafa ilk röportajında Fatma'ya seslenerek eve dön perişanız diyor. O röportajı inisiyatif kullanarak yayınlamıyorlar ki iyi ki de yayınlamıyorlar. Mükemmel bir strateji. Yayınlamadıkları için Fatma olayları Mustafa'nın üstüne yıkmaya başlıyor. Bakın burada Mustafa'nın savunuculuğunu yapmıyorum. İlk söylemine göre değerlendiriyorum. 809. bölüme göre değerlendiriyorum. 809. bölümde Fatma ısrarla ben evlendirdim, jandarmaya gitmedim çünkü söylememiştim, saklamıştım ve işte ben ellerimle giydirdim, altını giydirdim, üstünü giydirdim şeklinde olayın içinde bireysel her şeyin suçun da kendine ait olduğunu belirten cümleler kuruyor. Daha sonrasında Mustafa'dan beklediği hamleyi bulamayınca da Mustafa ile ilgili doğru ya da yanlış bütün eteğindeki taşları döküyor. Şimdi Fatma'nın Mustafa ile ilgili anlattıklarının doğruluk payının ne olduğu açıkçası mahkemeyi ilgilendirir. Ama beni ilgilendirense eğer gerçekten Mustafa kızına tacizde bulunduysa ve bu taciz sonucunda bu çocuk hamile kaldıysa ve ortadan yok ettiyseler Fatma kesinlikle bu olayın içerisinde.
Kesinlikle. Çünkü ilk gün geldiğinde eğer izlerseniz çok daha net anlayacağınıza eminim. Bütün olayı kendisi yapmış gibi tek ağızdan anlatıyor. Tek ağızdan anlatıyor. Peki tekrar söyleyeyim. Evlendirdim dedim ben diyor. Bak bütün cümleleri ya kendimle başlıyor ya benle bitiyor. Evlendirdim dedim ben. İlkin şikayetçi olmadığımdan, kendinden bahsediyor. Mustafa yok. İlkin şikayetçi olmadığımdan herkese evlendi dedim, dedim, ben dedim şeklinde bütün suçu üzerine alıyor. Peki tekrar söyleyeyim. Fatma babasının tecavüzünden hamile kalan kızının kaybından hapis yatmaktan neden korkuyor? Neden hapis yatsın? Öyle ki bu çocuğa elini süren kişi öz babasıysa. Fatma niye hapse girsin ki? Fatma niye ilk günden beri hapis yatmaktan korkuyor? Ki bu hapis yatma korkusu Fatma'yı bazı iftiralara itmiş olabilir mi? Mümkün mü? Hemen bu konu Fatma'nın ilk günden geliştirdiği bir ajitasyona dönüşüyor. Sonunda diyor ki 3 tane çocuğum vardı, gidecek yerim yoktu, arkamda hiç kimse yoktu, yaşım küçüktü. O yüzden jandarmaya gidemedim diyor. Yaşım küçüktü dediği 34 yaşında, 3 tane çocuğum vardı dediği çocukları şu anda kendisinin himayesinde değil, biri devlet korumasında. Zaten onun 3 çocuğu değil 4 çocuğu vardı. Bir tanesi için hiç mücadele etmedi. Asla aramadı. Yani herkesin çocuğu var ama çocuklarıyla ilgili bu söylemi yapabilecek vasfı yok Fatma'nın. Fatma'nın çocuklarının arkasına saklanacak bir vasfı yok. Her şeyi kendisinin yaptığına dair ifadesi 809. bölümde mevcuttur. Her şeyi kendisinin yaptığına dair. Suçun direkt kendisine ait olduğunu belirten söylemleri çok net. Çok net. İlk bölümde bunu açıkça ortaya koyuyor. Peki Fatma'nın söylediği gibi Mustafa da bu işin içindeyse ve Fatma ilk bölümde bütün suçu üstüne alıyorsa sebebi ne olabilir? Bu söylemin gerçek olduğunu düşünecek olursak, eğer Mustafa'nın kendi öz kızına bu iğrenç şeyi yaptığını Fatma'nın söylediği gibi olduğunu düşünecek olursak, eğer Fatma'nın ilk çıktığı ifadesinde bütün suçu üstüne almasının sebebi göz yummuş olmasıdır.
Göz yumduğu için vicdan yükü ve suç kendisinin yakasına yapışmıştır. Ki bana kalırsa Mustafa'nın böyle bir şey yapmasından ziyade yapmasına çanak tutan kişi o evde yaşayan diğer bir ebeveyn olan annedir. Tek göz odada yaşayan bu insanların birbiriyle ilgili bilgi sahibi olmaması mümkün değildir çünkü. İnsan tek göz odada yaşarken odanın içindeki sinek sayısını bile bilebilir. Kaldı ki bu sizin evladınız. Şimdi buradaki örneklerle hikaye aslında çok tuhaf. Ve bir o kadar da Fatma'nın boynuna yük olduğu için Fatma bunu anlatamaz. Görmedim, duymadım, konuşmadım, elmadaydım diyor. Yani Fatma'nın elması, ben size söyleyeyim, 3 gündür 5 gündür. Fatma öyle aylarca elmaya gidecek, günlerce elmaya gidecek bir insan değil zaten. Çalışacak bir insan da değil. Bağlananlar da bağlandı. Böyle yani olayları işlerine geldiği gibi bu hikayede hangi gün hamile kaldığı belli olmayan, hangi ay hamile kaldığı belli olmayan, hamile olduğu bile belli olmayan bu çocukla ilgili bu hikayeyi sen neredeydin deyince ben elmadaydım demesi, Mustafa'nın Isparta'daydım çalışıyordum deyip hiçbir yerde iş kaydının olmaması kadar saçma. Bu insanlar çalışan insanlar değil. Hayır, yani hayvan bakmak da çalışmaktır. Tabii ki çok büyük bir emek ister ama bu hayvan işini zaten çocuklara kitlemişler. Yani bu iki kişi, bu yetişkin iki kişi hayvanlarla ilgili herhangi bir uğraşta ya da beden yükü gerektirecek herhangi bir şey de bulunmuyorlar zaten. Yok. Onlar oturuyor yani, biri yaylada yatıyor. Biri evde video çekiyor, atıyor. Yani hayvanları çocuklara kitlemişler. Tekrar söylüyorum, hayvan bakmak gerçekten bir iştir. Emek ister. Ama söylenildiği gibi hepsi beraber 100 tane koyunun peşine düşüp 3 çocuk, 2 yetişkin böyle bir hayat sürmemişler yani. Hani o diyor Isparta'da çalıştım, öbürü diyor elmaya gittim. Bunların hepsi drav. Sen zaten çocuğun ne zaman hamile kaldığına dair net bir tarih söyleyemiyorsan nasıl elmaya gittiğinde çocuğun hamile kaldığını düşünebilirsin? Her şeyden önemlisi çocuğun babası tarafından hamile bırakıldığını iddia edecek duruma nasıl geldin Fatma? Nasıl mı geldi söyleyeyim.
İşte o ilk röportajı, Mustafa'nın Fatma'ya eve dön çağrısı yaptığı röportajı yayınlamadıkları için Fatma bu hale geldi. Eğer Mustafa gerçekten öz kızına bu söylenilen kötü şeyleri yaptıysa Fatma'nın bunda bilgisi vardı ve sessiz kalmıştı. Bu çok daha korkunç, çok daha işin içinden çıkılamaz hale getirmiş. Peki Mustafa burada, bu hikayede Fatma'nın sessizliğini, suskunluğunu nasıl kullanmış? İşte o zaman bu kadar olaya rağmen, bu kadar iğrençliğe rağmen, Fatma'nın Mustafa'ya yaptığı ihanete rağmen, Mustafa nasıl ki olayların buralara gelmesini istemeyip ilk gün, ilk röportajda Fatma'ya dön çağrısı yapıyorsa, işte olayın içerisine dahil olan, hani hep diyordu ya Didem Arslan Yılmaz, senin bu işin içinde suçun olduğunu düşünmüyorum ama bilgim var diyordu ya Fatma'ya. Bu işin içinde suçu olan iki kişi var. Ve herkes yaptığının çok da farkında, özellikle ilk günlerde. Bu kadar iğrençliğe rağmen, bu kadar iğrençliğe rağmen Mustafa Fatma'yı hala eve çağırıyorsa, onun da anlatacaklarını kafasında değerlendirmiş olmalı. Bu işin nereye gidebileceğini, Fatma'nın bildiklerini anlatacaklarını kafasında değerlendirmiş olmalı ki öyle de oldu. Ben bu hikayede Mustafa ne kadar haklıdır, Fatma ne kadar doğrudur şeklinde düşünmüyorum. Ben bunun tamamıyla ikisinin şirazeden kayıp, insanlıktan çıkıp bu çocuğa abandığını düşünüyorum. Yani bu çocuğun üzerine çok fazla zaten yük vermişler. Mental sağlığı da yerinde olmayan bir çocuğa çocuk baktırmışlar, hayvan baktırmışlar, ev baktırmışlar, ev geçindirtmişler. Yani bu çocuğu bu kıvama getirmiş bu iki kişi, anne ve baba denilen bu iki kişi bence bu çocuğun sırtından bu kadar büyük fayda sağlarken, çok özür dileyerek söylüyorum, affedersiniz. Ama altın yumurtlayan tavuğu kesmezler. Her şeyi öğretmişlerse, bu kıza çocuk bakmayı öğretmişlerse, yemek yapmayı öğretmişlerse, hayvan bakmayı öğretmişlerse, evi çekip çevirmeyi öğretmişlerse, Bu çocuğun ortadan kaldırılması ikisinin hiçbir zaman işine yaramamış. Çok vahşi bir hayattan, vahşi bir evden bahsediyorum. Farkında mısınız bilmiyorum ama gerçekten korku evi gibi. Ya bu çocuk Türkiye'de dramın dibi ya. 23 Nisan'da gösterilerine göğsünü gere gere annesi gelmezdim ben, hiçbir gösterisine gitmedim falan gibi böyle kendini öve öve, yani çok muhteşem bir şey yapıyormuş gibi söylemesi falan. Yani değersizliğin, kıymetsizliğin dibi ya bu çocuk. Gerçekten bu olay ortaya çıktığında ki bence ceza alsalar bile böyle dört dörtlük ortaya çıkmayacağını düşünüyorum o evde yaşanan vahşetin. Çıkmayacak çünkü. Çünkü konuşulmayacak kadar kötü şeyler yaşanmış o evde. Nasıl konuşsunlar ki? Neyi anlatacaklar? O böyle yaparken ben de sustum. O şöyle yaparken ben de dinledim. O böyle yaparken ben de yardım ettim mi diyecek. Diyemeyecek. Ama ikisinin de kodesi boyladığını görmek isterim. Şu da ihtimaller dahilinde Fatma tek başına bu çocuğu ya da sevgilisiyle bu çocuğu ortadan kaldırmış olabilir. Mümkün. Potansiyel var yani. Evet, söylemiştim. Bu akşam sizi çok uzun süre tutmayacağım canlı yayında. Instagram Story'de paylaştığım deşifreden sonra sizinle bu canlı yayını yapmak istedim. Ama bu akşam biliyorsunuz milli maç var 22.00'da. Ben de maçı izlemeye gideceğim. Evde izlemeyeceğiz, dışarıda seyredeceğiz. <clears throat> Yüksek ihtimalle siz de izleyeceksiniz diye düşünüyorum. Ama söz verdiğim gibi Antik Ghost karar odaları yine bu kanalda yapılmaya devam edecek ve biriken iki tane Antik Ghost karar odası var. Bir tanesi kehanetler, bir tanesi de bu akşam çektiğimiz bomba bölüm. Gerçekten adrenalini üzerimizden atamadan, bilmiyorum spoiler veriyor muyuz, vermiyor muyuz? Adrenalini üzerimizden atamadan bu canlı yayına girdik. Çok hızlı bir şekilde seans sonu canlı yayını açtık. Size iki tane Antik Ghost karar odası sözüm var, öyle söyleyeyim.
Bir tanesi dediğim gibi yarın akşam kehanetler bölümü. Ondan sonraki günde sizin yarın akşam izleyeceğiniz seansın karar odası olacak. Evet, tahminler geldi. 1-1 diyorlar maç sonucu. Milli maçın sonucu 1-1 olacak diyorlar. Ben bilmiyorum. Ben Öykü'yle Engin'in seyrettiği kadar seyredemiyorum. Anlamıyorum da zaten. Pek maç seyretmiyorum. Onlar da sadece milli maç seyrediyorlar. Ben onlara yancı olarak gidiyorum yani. Evet. Bir sorum var. 10 sene sonra Fatma neden geldi aramaya? Fatma kocası tarafından herhangi bir davet almamıştı. Araya Meryem'i de sokmuş olmasına rağmen bir türlü evine geri dönemiyordu ki dönmek istiyordu. Gözdağı vermek için bu yayına çıktı. Çok analiz çok net. Fakat Mustafa'nın Fatma'yı davet ettiği, eve dön Fatma dediği röportajı yayınlamadıkları için ilk gün hemen Mustafa çağırmıştı. Fatma'nın zaten planı, programı, projesi tutmuştu. %100 tutmuştu. Yani Fatma öyle bir plan proje yaptı ki ben bu yayınlardan herhangi birisine katılırsam beni kocam çağırır, yanına çağırır. Yani bu tehdide boyun eğemez demişti. Bu yayına çıktı. Mustafa da hemen onun o yayına çıktığını duyarak hemen Fatma eve dön çağrısı yaptı. Fakat bu çağrıyı, bu röportajı yayınlamadıkları için Fatma devamında orada oturmak ve bunları anlatmak durumunda kaldı. Sonrasında da takdiri ilahi bir şekilde Zeynep'in gelmesiyle bütün olaylar ayaklarına dolaştı. İkisi de şu anda neye uğradıklarını şaşırmış durumdalar. Yoksa bu olay böyle olmayacaktı. Bu olay işte bir atıyorum pazartesi günü mü çıktı Fatma? Çarşamba günü Fatma kaçmış olacaktı kocasının yanına. El ele gideceklerdi. Ama o röportajın yayınlanmaması muhteşem bir stratejidir. Didem Arslan Yılmaz ve ekibi tarafından yapılmış muhteşem bir stratejidir. Tebrik ederim kendilerini. Bu röportaj yayınlanmayınca Fatma da eteğindeki taşları döktü. Evet. Hoş geldiniz. Evet, biz biraz yayına böyle apar topar girdik. Dediğim gibi seanstan geldik. Hemen canlı yayını açtım. Ve şimdi milli maçı izlemeye gideceğiz. Sizi fazla tutmayacağım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Aynı zamanda seansı yarın akşam yayınlanacak seansı mutlaka izleyin. Yarın akşam da Antik Ghost Kehanetler bölümünün analizi ve karar odası yine bu kanalda olacak. Devam ediyoruz yayınlarımıza. Ama burada gözüme çarpan bölümleri de sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşçakalın. İyi akşamlar diliyorum. İnşallah maçı biz alırız.